Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üzerimde de gördüğünüz gibi batik eşofman takımı yapacağız. Ben bunu uzun zamandır araştırmıştım YouTube'da, Instagram'da da zaten sürekli önüme çıkıyordu. Malzemelerini vesaire hepsine baktıktan sonra dedim ki ben de bunu yapabilirim ve gerçekten yapılışı çok basit, herkesin yapabileceği bir şey. Malzeme olarak da yani tişört ve çamaşır suyu olması sizin için yeterli oluyor bunu yapabilmeniz için. Ben de geçenlerde dolabımı düzeltiyordum. Yazlıkları, kışlıkları ayırmıştım. Kışlıklardan kullanmadığım birkaç ürün vardı. Ve siyah olmasına dikkat ettim. Çünkü ben çamaşır suyuyla yaptığım için siyah da daha güzel durduğunu düşünüyorum. Onun haricinde diğer renkler de yapılıyor. Pembe, mavi, beyaz, yani her rengi yapabilirsiniz. Ama çamaşır suyu yerine boyayla yapılanlar diğer renklerde daha güzel duruyor. Ben de o yüzden bu şekilde siyahta yaptım. Bir tane üst, pardon iki tane üst, bir tane eşofman olarak yaptım. Aslında ilk önce ben şu ikisini takım şeklinde yapmıştım. Fark ederseniz zaten çizgileri de bu şekilde dikey dikey. Fakat sonrasında bu tişörtte gördüğünüz gibi Hummel yazışı ve amblemi benim hoşuma gitmedi açıkçası. O yüzden ikinci bir tişört vardı Star Wars. Bunu da rastgele böyle elimde çamaşır suyunu atmıştım resmen. Videoda da görürsünüz. Çok özenmemiştim buna. Fakat çıktıktan sonra bu benim daha çok hoşuma gitti. Şu şekilde de yapayım. İçime bırakmıştım birazını. Zaten buralarda özenmediğimi belki anlarsınız. Arkasını da göstereyim. Arkası da şu şekilde. Diğer Hummel da şu şekilde olmuştu. Buna zaten bu daha takım olarak. Resmen evde Daltonlar gibiyim ya. Çok hoşuma gitti ama. Onun haricinde başka diyebileceğim bir şey yok. O zaman yapılışına geçelim. Ondan sonra tekrardan görüşür ve konuşuruz. Bay bay. İyi izlemeler. Elimizde olması gereken eşyalar çok basit. Zaten herkesin evinde de vardır. Çamaşır suyu, leğen, birkaç kıyafet, hangisini yapacağıma karar veremedim şu an. Beraber seçmiş oluruz onu da. Çamaşır suyunu direkt kıyafetin üzerine çok fazla gelmesin diye bu şekilde bir spreylik kutusu vardı. Bunu kullanayım dedim. Şu şekilde kıyafetlere yaparsam daha rahat olur diye düşünüyorum. İçini yıkamıştım. Kamerayı şu şekilde bir yerleştireyim hemen güzelce. Eşofman altım bu olacak. Bunu ben kuaföre gittiğim zaman şu arka kısmına açıcı dökmüşlerdi. Uzun zamandır da kullanamıyordum. Bunu değerlendirmiş olurum. Şöyle yanlarında beyaz çizgileri var sadece. Üst olarak da hangisini yapsak acaba? Şu olmaz herhalde çünkü bunda çok fazla desen var. Şu olabilir. Bakalım buna. Ben en iyisi hem şu Hummel olan tişört hem de şu Star Wars vardı. Şu ikisini deneyeyim. Bunda güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi Peki ellerimi değdirmemle bunun bu şekilde olması çamaşır suyuna. Şimdi eşofmanımızı şu şekilde koyduktan sonra, yani herkes kendi kafasına göre yapıyor ama ben bu şekilde yapacağım. Şöyle şöyle her iki paçasını da küçülteceğim. Genelde lastikle yapıyorlar ama lastiksiz yapılanları da izledim. Lastikle biraz daha zahmetli olduğu için direkt buna yöneldim. Evet, bayağı küçülttük. Hatta ben bunu direkt leğenin içinde yapayım. Üstünü de bilerek açık renk giydim ki bir şey olmasın diye. Genelde herkes boyuna yapıyor ama ben enine yaptım. İnşallah olacak. Ne kadar sıksam acaba bilemedim ya. Yalnız dökmemle rengi anında değişiklik gösteriyor. Anında değişti ya, şaka gibi. Şu beyaz yerleri nasıl kalacak ya? Şimdi bu biraz şurada bozmadan açığa koysun. Ben tişörtü alayım. Tişörtü nasıl yapalım? Madem her ikisini de enine yaptık, bunu da öyle yapalım. Yalnız eldivende kaldı çamaşır suyu ve tişörtü ellediğim an rengi turunculaşıyor. Bunu hazır yapmışken şöyle ters çevireyim ben. Bunu daha değişik bir şekilde yapalım. Mesela ne yapabiliriz? Şöyle diğer videolardaki gibi böyle katlayacağım iyice.
Ama işin garibi fıslatınca daha çabuk açılıyordu rengi. Oluyor vallahi. Yani aslında çok bekletmeme de gerek yok diye düşünüyorum ama yine de izlediklerimden yola çıkarak bekletiyorlardı. O zaman ben şimdi gidiyorum. 1-2 saat sonra tekrardan görüşürüz. Ve akşam oldu, saat 9 civarı. Bayağı iyice geçmiş birbirine kumaşla, göstereyim size. Şimdi ben bunları çamaşır makinesinde yıkayacağım. 15 dakikaya ayarladım ben programını. Çok fazla atmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çok heyecanlıyım, nasıl olacak? Şimdi şunu kapatalım. Kapatamıyoruz. Deterjan. Çok az da yine yumoş ekleyeyim, ne olur olmaz. Güzel koksun. Darım darım darım. Şimdi çalıştıralım. Başlatıyorum. Bay bay.
Ve tekrardan ben geldim. Umarım videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Sizi de daha çok konuşarak sıkmak istemiyorum aslında. Zaten videoda her şeyi açık açık anlattım. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki de anında cevap vermeye çalışıyorum. Beni beğendiyseniz, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Herkes kendine çok dikkat etsin. Görüşürüz.